Herkese merhaba. Bugün kıymalı pide yapacağım. Tarifi videonun altındaki açıklama kısmına ekliyorum. Malzemelerimi sayayım. Kıymamız var, domatesimiz, kuru soğanımız, biber salçası, domates salçası, kekik, kimyon, tuz, karabiber, pul biber, nane, mayamız var, tuzumuz, şekerimiz var, unumuz var. Pidemizin yapımına önce hamuruyla başlıyorum. Mayamızı ilave ettik. Şekerimizi ilave ettik. Suyumuzu. Şimdi mayamızı eritelim. Tuzumuzu da ilave ettik. Hamurumu güzel bir şekilde yoğurdum. Şimdi üstünü kapatacağım. Hamurum 40 dakika beklesin. Kıymamı ocağa aldım. Kavurmaya başladım. Suyunu çekene kadar kavruldu. Şimdi bir yemek kaşığı tereyağı ilave ediyorum. Bunlar böyle kavrulurken ocağımın altını iyice kısıyorum. Soğanlarımı doğramaya geçiyorum. Soğanlarımı da boşalttım kıymamın üzerine. Hepsi birlikte kavrulacaklar. Şimdi domateslerimi rendeliyorum. Domatesimizi ilave ediyorum. Salçamızı, baharatlarımızı, tuzumuzu da ilave ediyoruz. Domates suyunu çekene kadar kavrulacak. Pidemizin kıyması hazır, kavurdum. Tabağıma aldım. Biraz soğusun. Hamurumuz mayalandı. Şimdi bunları küçük küçük yumak alıp açacağım. Hamurumuzun şöyle havasını yeniden alalım. Hamurumu yumak yaptım. Üzerini örtüyorum kurumaması için. İç harcımız soğudu. Pidelerimin yapımına geçeceğim.
Yumaklarımızı bu şekil açıp tepsiye şöyle yerleştirelim. İç harcımızı şu şekil. Tepsiye 5 tane pidemizi hazırladım. Önceden ısıtılmış 200 derece fırınıma veriyorum. Birinci tepsimiz hazır. İkinci tepsimizin pidelerini hazırlamaya başladım. Tepsilerimi fırından çıkarttım. 200 derecede 14-15 dakika arası pişirdim. Çok güzel oldular. Çok güzel kızardı altı üstü. Şimdi sunum yapmaya geçiyorum. Pidelerimiz çok güzel oldu. Herkese afiyet olsun. Videomu beğenip kanalıma abone olmayı unutmayın. Teşekkür ederim. Sevgiyle kalın.